Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Bologna ile Empoli karşı karşıya geliyor. Lige Udinese beraberliğiyle başlayan Bologna ardından Napoli'ye 3-0 kaybetmişti. İç sahada kazanıp moral bulmak isteyen Bologna geçen sezon Empoli maçlarını hem içeride hem dışarıda kazanmayı bilmişti. 4 puana sahip olan Empoli son maçında Roma'yı deplasmanda 2-1 mağlup etti. Bu karşılaşmaya gelirsek kısır bir maç olmasını bekliyorum, dengeli geçer. 2, 5 alt 1.52 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.